İyi akşamlar. Turkcell günlük grafik. O da tabii 15 gün önce bir videosunu yapmıştım. Biliyorsunuz, bakın bunu peşin söyleyeyim. 17.47 17.50 civarı. Geçilemeyen bir alan Turkcell'de. Geçen sefer gelirken söyledim yani oraya iyi bakmak lazım diye. Oradan hani bunu Turkcell'i yani her yaptığım videoda söylüyorum da yakın olduğu zaman alan. <clears throat> Oradan geldi tekrar aşağı, hiç sürpriz olmadı yani Turkcell'in yaptığı şey. Bir ivmeli bir şekilde, bir de biraz ivmeli bir şekilde, momentumlu bir şekilde geri aldı fiyatları. Şimdi Turkcell'de alt tarafta yani kısa vade olarak 14 civarları var. Bu 14'ü pek uzun zamandır kıramıyor. Yani o zor. O 14'ün kırılımı kolay olmuyor ama 14'ü kırarsa da böyle her zaman kapanış yapmaya, bakın her zaman kapanış gelmiyor. Gün içi falan sarkıyor 13'lere. Yani şu gördüğünüz trendde de tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorum ama yani daha önce izleyenler hatırlayacaktır. Şu trendde de alımlar şakır şakır geliyor açıkçası Turkcell'e. Dolayısıyla burada aşağıda 14 civarı takip edilmeli. Eğer düşerse de 13.30 civarı çok önemli bir alan. Ya kırılır mı? Her şeyin bir sonu var. Kırılabilir. Ona bir şey demiyorum. Yani o alan ille de çalışır demiyorum. Ama genelde trader ne yapar? Emrini yazar. Yani aşağı doğru kırarsa biraz pay koyar. Atıyorum %3-5. Orada stopunu koyar. Bu kadar basit yapılacak şey. Şu an bir yukarı toparladı. Orada da bir 15'te bu sefer destek buldu. Yani ben de takip ediyorum tabii. 15'e çok kolay gidemedi altına. Yani alımlar, destekler gelmeye başladı orada. 2-3 gündür de yukarı doğru bir hareket temettü varmış bu arada. 29 Temmuz ödeme tarihi 3 Ağustos 39 kuruş brüt. Yani alana da hayırlı olsun. Bilmiyorum burada doğrudur diye tahmin ediyorum ama yani bir şey de olabilir. Erteleme şu bu oluyor bazen. Düşüyor mu düşmüyor mu buraya hemen onu takip etmiyorum. Oradan da dediğim gibi bir alım 15.47 kırıldı. Güzel, iyi bir 8 en azından 8 anahtarını kırmış oldu böylelikle. 15.80 var yukarıda. Yani oraya bir temas. Orası kırılıyor mu kırılmıyor mu yarın? Hafta kapanışı için, hafta kapanışından haftalık grafik kastetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani bu haftayı 20 üstlerinde bir dirence doğru gidip yani kırıp kapatırsa olumlu olur yani Turkcell için. Bir hacimlenme de var. Burada da var bir hacimlenme. Yani aylık ortalamanın üstüne çıkıldı en sonunda ki çok turda pek göremiyorduk. Yani aylık ortalamanın altında bir altında bir üstünde şeklinde tırmanırken iyiydi de fena değildi şu alanda. Oradan beri yukarı orada ölmüştü. Bu toparlanma iyi. Yani hacim en azından iyi. Hacim destekli bir hareket gelmiş oldu Turkcell'de. Yani umuyorum tabii, işte hep diyorum Powell iyi konuştu. Yani Powell'ın bu kadar güvercin konuşması bütün piyasayı. Biz iyi bir şeyi çok uzun zamandır almıyorduk. Naci Ağbal gittiğinden beri yurt dışından hiç iyi bir şey almadık. Orada oldu. Pek çok iyi gelişme oldu. İlk defa iyi bir gelişmeyi almaya başladık. Ben şunu merak ediyorum. Yabancı ağırlıklı işlem var mı? Varsa ne kadar? Onu araştırmadım henüz, bakmadım. Bu olumlu olur eğer öyle bir şey olursa. Yani bu Powell'dan kaynaklanır, onu da söyleyeyim. Yani o çok güvercin olunca Powell ne olacak? Belli. Zaten Powell ne diyecekti? O da ayrı bir tartışma. Bir adam büyüyü bozmaz yani kolay bir. Çünkü orada Amerika'nın sıkılaşması demek tüm dünyanın sıkılaşması demek. Yani dünya çapında bir rezalet yaratacağı için daha dengeli davranıyorlar. 41 RSI kendi ortalaması üstüne çıktı. Öyle çok güçlü bir alan değil ama bakalım devamı olacak mı? Mesela Telekom'da bunun devamı oldu. Açık söyleyeyim grafik olarak. Bakalım burada ne kadar olacak onu da göreceğiz. MACD henüz o böyle aşağıdan bir boynu kaldırdı ama henüz anlamlı bir veri. RSI ve MACD'de yok. Yani 15.70 16 aralığı geçildikten sonra burada tekrar bir deneme gelebilir açıkçası. 17.40'a doğru, 17.30'a veya daha önce biraz daha alttan dönmüştü. 17.15 civarlarından dönmüştü. Bir ihtimal oraya tekrar tepki gelebilir. Bayağıdır da sıkıştı orada Turkcell. Ne aşağı ne yukarı kırabiliyor. Özel bir mum formasyonu yok. Umarım haftaya daha iyi bir Turkcell konuşuruz. Herkese iyi akşamlar.